Haksız ihtiyati hacizden kaynaklanan tazminat davası. Eğer borçlunun veya üçüncü bir kişinin malları üzerine haksız olarak ihtiyati haciz konulmuş ise, alacaklının bundan doğan zararlardan sorumluluğu kabul edilmiştir. Haksız ihtiyati hacizden doğan tazminat davasında davacı, malı üzerine haksız olarak ihtiyati haciz konulan borçlu ya da üçüncü kişidir, davalı ise, mal üzerine haksız yere haciz koydurmuş olan alacaklıdır. Bu dava genel mahkemelerde açılır ve 2 yıl ve her halükarda 10 yıllık zaman aşımına tabidir. BK, M, 72, 2 yıllık zaman aşımının başlangıcı haksızlığın tespit edildiği mahkeme kararının kesinleştiği tarihten itibaren başlar. Tazminat davası ihtiyati hacizi koyan mahkemede dahi görülür. İhtiyati hacizden kaynaklanan tazminat davasının şartları. Bu davanın şartları ise şunlardır. İhtiyati haciz kararı icra edilmiş olmalıdır. İhtiyati haciz koydurmuş olan alacaklı haksız çıkmış olmalıdır. Malı üzerine haciz konulan borçlu veya üçüncü kişi bir zarara uğramış olmalıdır. Haksız ihtiyati haciz ile zarar arasında uygun illiyet bağı bulunmalıdır. Dava zaman aşımına uğramamış olmalıdır. Haksız ihtiyati hacizden doğan tazminat davasında, alacaklının kusurlu olması şartı aranmaz, yani burada bir kusursuz sorumluluk hali söz konusudur. Bu davada maddi tazminatın yanında manevi tazminat dahi istenebilir. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.